Kalmadı dilde sözüm, kan döker iki gözüm. Ümmetin öksüz kaldı, medet ey iki gözüm. Ümmetin öksüz kaldı, medet ey iki gözüm. Her yanı zulüm sardı, sabiler yetim kaldı, bıçak cana dayandı, medet ey iki gözüm. Feryatlar arşa vardı, ümmetin kana bandı, her yer Kerbela oldu, medet ey iki gözüm. Derd ile yanar özüm, içimde bin bir hüzün. Ümmetin boynu bükük, medet ey iki gözüm. Ümmetin boynu bükük, medet ey iki gözüm. Her yanı zulüm sardı, sabiler yetim kaldı, bıçak cana dayandı, medet ey iki gözüm. Feryatlar arşa vardı, Ümmetin kana bandı, her yer Kerbela oldu. Medet ey iki gözüm. Her yanı zulüm sardı, sabiler yetim kaldı, bıçak cana dayandı. Medet ey iki gözüm. Feryatlar arşa vardı, ümmetin kana bandı, her yer Kerbela oldu. Medet ey iki gözüm.
Bugün 2022 27 Şubat Mevlüt Kandili. Şu karşıda gördüğünüz bizim Adana'nın gururu Merkez Camisi. Hüzünlü hüzünlü bana, ben de ona baktım. Alanya'da son manevi sesi bilerek açtılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. 4 yıldan beri feryat ettim. Her şeyi biliyorsunuz. Devlet millet demek, millet de devlet demek. İnanın Ankara'dan sadece bir saatte bütün zulmü durdurabilirlerdi. Cumhurbaşkanı, milletvekilleri. Yanlış duymadınız. Onlar durdurmak istemediklerini farz edelim. Siirt Cilo şeyhleri, alimleri. Onlar da bir senede, bir saatte durdurabilirdi. Onların da durdurmak istemediklerini farz edelim. Adana Valiliği inanın bir saatte durdurabilir. O da durdurmak istemediğini farz edelim. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı o bile istese bir saatte durdurabilir. Onlar da durdurmak istemedi. Bu halkın bütünü de isteseydi bu zulmü durdurabilirdi. Kimse durdurmak istemedi. Herkes şuculuk buculuk adı altında gelirimiz, rantımız kesilmesin ne olursa olsun diyor. Bugün bütün bu ülke silahlanıyor. Fethullah Gülen beynini yıkadı, FETÖ'cü dediklerinizin beyinlerini yıkadı, onlar silahlanıyor. Süleymancılar ayrı bir silahlanmada, diğer tarikat cemaatler ayrı bir silahlanmada, Hizbullahçılar ayrı bir silahlanmada, PKK'lılar ayrı bir silahlanmada. Peki şucular, bucular bu vatanın evlatları değiller mi? 1993'te gizledikleri hakikatle bütünleşmemizi engelleyip insanların öz değerlerinden uzak tutup aç ve susuz bir şekilde bıraktılar. Son manevi set dediğimizde gerçekte ilmine amel eden gerçek Allah dostları, alimler ölümüne seferber olup bütün talebeleri, halkı, milleti arkasından gelip o kapı açılmaması gerekiyor. Bugün bu ülkeden dağılan zulmü hepsi biliyor. Siz de dahil biliyorsun. Kimi kime şikayet edek, kime ne diyek.
Bu zalimler sizi ve insanlığı yok etmek isteyen ne kadar inançlı vatansever kişiler varsa ne yazık ki 3 kuruş menfaat için siz katlettiniz. Size şudu dediler, bucu dediler, Müslüman olduğunuzu, insan olduğunuzu unutturdular. Bütün dünya Kerbela'ya dönüyor ve bu gece dua edeceksiniz. Cenab-ı Allah dualarınızı kabul etmeyecek, azametini gönderecek. Çünkü niye? Hem zulüm yapıyorsunuz, hem insanlığı yok ediyorsunuz, hem de elinizi açıyorsunuz. Ya Rabbim bana yardım et, Ya Rabbim benim borcumu gider, Ya Rabbim bana cennet ver, Ya Rabbim şunu yap, ver, bunu ver. Sen Allah rızası için ne yaptın ki Cenab-ı Allah sana versin? Yarın dünya genelinde bilim adamları, din adamları bu hükümetin bilerek bu zulmü yaptığı ortaya çıkaracaklar. Seyredin siz. Gerçekten siz akıl sağlığınızı yitirmişsiniz. Bugün manevi set ne demek biliyor musunuz? Azap meleklerin yeryüzüne dağılıp rahmet meleklerinin çekilip bütün insanlığın yok olma tehlikesiyle yüzle. Virüs dediğiniz normala dön, aşı vuruyor. Ya aşı ne demek? İnsan zürriyetinin yok olması demek. Her şeyi bilerek yapan bir asır ve devirdeyiz. Bugün mübarek gece tek bir şey yapabiliyorum. Sırf zulüm olsun diye Alanya'daki yeri dağıttınız. Siz dağıttınız. Kusura bakmayın. Devlet milletse, millet devletse size dağıttırmadılar mı? Geride siz destek vermediniz mi? Hepiniz kahkahalarla sizin için yapılan son manevi set. Set nedir? Allah rızası için yapılan yerlerde rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve insanlığın üzerine set olurlar. Ve o setler açıldı mı azap melekleri yayılır, rahmet melekleri yeryüzünden çekilir. Gerçekten bu asırda aklı başında insanlar olsaydı bugün araştırırdı. Ya bu adam bize övüyor, ağır şeyler söylüyor, feryat ediyor, bütün insanlık yok olacak diyor. Peki o körpe kuzuların ne günahı var? Bugün Ankara bir saatte durdurabileceği bir zulüm. Çünkü her şeyi bilerek yaptılar yıllarca ve son seti de açtılar. Bedelin en büyüğünü alim ve şeyhler, devletin başındakiler ve çevremizdeki ucuz 3 kuruş menfaat için sırtımızdan vuran kişiler ödeyecek. Bundan sonrasına biz karışamıyoruz. Zaten 4 yıldan beri karışamıyoruz. Sadece feryat edip uyarmama rağmen çok garip insanlarsınız. Kimi sövüyor, kimi ağır yorumlarda bulunuyor, kimi... Ben insanlık görevimi yapıyorum ve Cenab-ı Allah'ın Müslümanlara emri üzerine Müslüman kardeşlerimi uyarıyorum ama Müslüman herhalde yok. Sadece küfreden, ağır yorumlar yazan, tehdit eden, geliyoruz seni öldüreceğiz, keseceğiz, asacağız. Ya kusura bakmayın da sizi yok edenlere niye baş kaldıramıyorsunuz? Çünkü o kafirleri, münafıkları günahlarınızla siz beslediniz ve sizi yok etmelerini hak ettiniz. Ve gerçekten Sanki Kur'an'da geçmeyen sonradan türemiş bir kavimle yüz yüzeyiz. Ben bugün ellerimi açıp dua etmeye utanıyorum. Benim ülkem bütün insanlığı yok etmeye kastetti tam 29 yıl boyunca. Gerçekten gerçek Müslümanlar olsaydınız, mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da Cenab-ı Allah'ın kesin emridir. Hak yolunda gerçek hizmet eden Hizbullahçılar var. Allah'ın askerleri. Bunlar mala, mülke, makama, mevkiye boyun eğmezler. Bütün hangi bölgeye gitseler insanlık adına giderler. Ve orada hizmet ettikleri zaman Cenab-ı Allah'ın hikmet-i ilahisi zuhur eder. Siz gerçekten gerçek Müslümanlar olsaydınız o Cenab-ı Allah'ın hikmetini gördüğünüzde batılı bırakır hakka dönerdiniz. Ama ne yazık ki Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur etmesiyle birlikte saldıran siz oldunuz. Bu lamba yanmasın da bütün insanlık yok olsun. Gelirimiz, rantımız kesilmesin diye. Burayı gösterdim. Düşünün, Alanya'daki yeri yağmaladılar. Şehitlerin anısına yer. Hepiniz destek veriyorsunuz. Ne yazık ki o üç kuruş menfaat sizi kurtarmayacak. Bu vatan için şehit olan şehitler, Allah yolunda şehit olan şehitler feryat ettirin. Sonra elinizi açın, Cenab-ı Allah'ın rahmetini isteyin. Bakın, Cenab-ı Allah'ın rahmeti azameti olarak gelecek. Hak ettiniz. Hak ettiniz. Hakikat zehirden acıdır. Ben 29 yıl susmamın nedeni buydu. Bu kafir ve münafıklar sizi yok etmek istiyor. Biz ölümüne karşı geliyorduk. Ve ne kadar inançlı vatansever kişiler bu hakikati öğrendiğinde siz katlediyorsunuz. Kimi kime şikayet edek? En son yerde iğrenç yüzünüzü bütünüyle sergilediniz ve dünya genelinde bilim adamları, din adamları bu hakikati ortaya çıkarsın da seyredin size ne yapacaklar. Bir saatte bir dünya genelinde bir zulmü durdurma imkanı olan bugün Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, valiler, kaymakamlar, savcı ve hakimler ne yazık ki insanlık yok olsun diye ehli küfre destek veriyor. Allah yolunda olanları katlettiniz ve sizden başka kimse kalmadı. Cenab-ı Allah bu mübarek gecenin hürmetine yine de rahmetiyle yetişir diyeyim. Başka ne diyeyim? Ama yarınlarınız daha kötü. Siz başkalarının hayatını bitirirken kendinize ve sevdiklerinize hayat verdiğinizi mi zannediyorsunuz? Bugün buranın mülkü amili Vali Bey. Bir saatte bütün zulmü durdurabilirdi. Bir saatte gidiyorum, 2019'da beni kovuyorlar. Bütün insanlık ağır bedel ödeyecek diyor. Virüs oradan öteye, dünya çöke, defol git diyorlar, zırrık deli diyorlar. Halbuki her şeyi senden benden hepsi, hepiniz her şeyi çok iyi biliyorsunuz. İşinize geleni Kabul ediyorsunuz, işinize gelmeyenlere kabul etmiyorsunuz. Herkes diyor ya bu saçma sapan konuşuyor. Set nedir, set nedir? Vallahi de billahi de küçük bir çocuğu çağırın. Ya de set nedir? Bana bununla ilgili birkaç örnek ver. Hemen anlatır. Der ya set ne olabilir ki? Bir ülkenin bir duvarı olur, düşman gelmesin diye. O duvar düşmanın içeriye girişine engel olur, set olur. Yağmur fırtınalarda evimize giriyoruz. Evimiz o yağmurdan fırtınadan korunmak için set oluyor. Yani canımızı kurtarmaya. Dağlardan eteklerinden gelen sel, felaketler şehirleri alt üst ediyor işte. Hükümet, devlet ne yapıyor? Set barajları yapıyor. O tarlalar suyun altında kalmasın, o afetten insanlar etkilenmesin diye duvar, yani set örüyor. Barajlar yapıyor. Barajların suyunun önünü tutuyor. O su felakete dönmesin diye. Çünkü o su dağın eteğinde karın erimesiyle birlikte o şehire bayağı bir tahribat verir. Ne yapıyorsunuz? Bak aklınız ne kadar güzel çalışıyor. Set yapıyorsunuz. O suyu topluyorsunuz. O su toplanınca ne oluyor? Bu Adana bölgesine komple su musluklardan geliyor. Düşünsene ev, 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 ev. Saysanız ömrünüz bitmez. Bak ne kadar hassas bir şey. Ve barajda, sette tuttuğunuz suyu monitörleri çalıştırıyor. Ve orada elektrik üretiliyor. Ve o elektrik oradan oralara bak burayı aydınlatıyor. Bak ne kadar güzel. Peki Adana'nın kalbi, barajı patlatırsanız ne olur? Adana felç olur. Millet temizliğini yapamaz. Kokar, hastalıktan, pislikten. Dağın eteğinde olsa başının çaresine bakar ama şehirde birbirine kenetlenmiş böyle büyük bir topluluğun suyun, elektriğin kesilmesi demek direkt hayatın bitmesi demek. Peki set ne demek? Manevi set ne demek? Ha, kafirler, münafıklar hükme sadık değillerdir. Hükmü uygularlar, yeryüzüne şer yayarlar. Güzellik maskesine bürünürler. Onu da günahkar insanlar beslerler, ölümüne destek verirler. Allah yolunda gerçek hizmet edenler de set olurlar. Allah rızası için bir şeyler yapar, rahmet melekleri gelir, set olurlar. Hükme çok sadıktırlar. O yüzden kıyamet kopmaz. Münafık kafir kitlesi mi hükme sadık değildir, İmanı zayıf olan. Salihler, veliler, sıddıklar hükme çok sadıktırlar ve set olurlar. Canlarını verirler, can vermezler. Alanya bölgesinden doğuya Mehmetçiği katledecektiniz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Neden? Alanya bölgesinde bizi zorlayınca doğu bölgesinde bir set açıldı. Neresiydi o set? O açılan setten dolayı aynı anda doğudaki bütün Mehmetçiği katledeceklerdi. Ve cebimde kuruş yoktu. O zorlanan kapıyı bulmak zorundaydım. Yer Urfa, Ceylanpınar, Şeyh Haznevi Hazretlerinden ders almış çok büyük bir alim, çok büyük bir Allah dostunun dergahını basacaklardı ve orada ilim tahsil eden talebeleri öldüreceklerdi.
Ve o zulme karşılık doğudaki Mehmetçiği katledeceklerdi. Bakın herkes her şeyi nasıl biliyor. Ve batıdan doğuya gitmeden önce tutuklamaya kalktılar, yolumu kesmeye kalktılar. En sonunda Cenab-ı Allah'ın emri oraya yetiştiğimde yorgun, bitkin Şeyh Mehmet Ali'nin oğlu tanımıyordu. Dedi ki ne dedi, siz dedi yorgun, argın bir yoldan gelmişsiniz, uzun bir yoldan gelmişsiniz, yorgun, bitkinsiniz. Keşke medresede yeseydiniz, içseydiniz. İşte sıcak yerde kış günü, Ocak ayı. Dedim ya ben sizin kapıyı bekledim. Cenab-ı Allah'ın emriyle kimse size bir şey yapamasın deyince çocuk bir sersemledi, bir tuhaf oldu. Ya dedi bu kimdir dedi. Benim babam dedi Şeyh Mehmet Ali çok büyük bir alim, çok büyük bir Allah dostu. Ben de büyük bir alimim dedi. Bu herhalde yol sersemliğiyle ne dediğini bilmiyor. Sonra arkasına sabah ezanında işte kapıyı açtığında gördük. Kapının ağzında beklediğimi. Abdestimi aldım. Onlar ayrı namaz kılınca ben de ayrı bir safta kılınca herkes büyük bir tepki verdi. Çünkü üstümüzdeki yük çok ağırdı. Şeyh Mehmet Ali yaşlanmış, tanımıyordu kalan. Yani sandalyede oturuyor. O kuşluk vaktine kadar kimseyle konuşmaz yıllardan beri. Arkasına işte onlar safı tutup namaz kılınca ben de ayrı bir safta namaz kılınca çıkışta oğlu beni uyarı amacıyla dedi ya dedi alimlerin, Allah dostlarının bulunduğu safı bırakıp yalnız başına saf tutmak aynı anda sakıncalı, hatta günah dedi. Sevabını biliyor musun? 27 derece daha fazla. Biliyorum dedim. O da zannetti ben bilerek günah işleyen insanlarla karıştırdı. Dedi ki dedi bir tuhaf oldu. Dedim ki ne Şeyh Mehmet Ali'ye selam söyle. 94'te sizin caminiz yanmak üzereyken yetişen biri vardı. Adı Mustafa. Bir baktım böyle bilmeyerek ön yargıyla böyle zehir veren, böyle biraz sakıncalı gören kişi birdenbire gözlerinden nur fışkırdı. Bak hakikat. Mustafa abi sen misin dedi. He dedim. Ya dedi babam gel dedi o meselede seni Hızır Aleyhisselam zannetmiş. Siirt Tillo'ya gittiğinde babam Zemzemil Hasya'ya niyet etmiş. Önceden gitmişsin Zemzemil Hasya'da oraları yapmışsın. Oradaki Tillo'da şeyhler, Şeyh Bedrettin, diğer şeyhler. Babam Sultan Memduh Camisi'ne girdiğinde Şeyh Mehmet Ali Zemzemil Hasya'ya inzivaya mı çekilmeye geldin dediklerinde babam demiş ki Şeyh Bedrettin'e hayırdır Seyda keramet mi gösteriyorsun? Yok demiş, Mustafa gitti oraları önceden yaptı. Oraya büyük bir Allah dostunun ibadete çekileceğini biliyorduk.
Babam bir bakmış sen orada ufak bir çocuk. Ya bu çocuk kimdir diye sormuş. Şeyh Bedrettin Gil şaşırmış. Hayırdır Şeyh Mehmet Ali, biz bunu Hızır Aleyhisselam zannediyorduk. Camimiz yanmak üzereyken geldi, yaptı, ortadan kaybolup gitti. Şeyh Bedrettin Gil işte oradaki şeyhler, ya işte senin oraya ibadete çekilmeye gideceğini 94'lerde telefon şu bu yok. Anladın? Bu büyük Allah dostlarının yolunu açıyor. Bunda görülen kerametler kimsede görülmedi. Burada inzivada girdi. İşte Risale-i Nur'da bahsedilen manevi emanetler kendisinde olan asırlar boyunca beklenen kişi, ben Mehdi Aleyhisselam değilim. Bu çocuk ama bunda görülen kerametler kimsede görünmüyor ama bize güvenip de konuşmuyor. O zaman saflarımız ayrı. Ve bugün bu insanlığı yok etmeye kasteden, bütün insanlığa zulmeden ve Şeyh Müşerref Hazretleri bile dikkat et Mustafa, çok açık veriyorsun. Benim vefatımdan sonra sana zulüm yapacak ve katletmek isteyecekler. Cenab-ı Allah'ın emri güçleri yetmez işe. Bu zalimlerin gücü yetmedi de sizin gücünüz yetti. Bize yapılabilecek her şeyi yaptınız. Ayaklarımın ağrısı beynime vuruyor. Mübarek gece. İnsanlık yok oluyor. Çocukların feryadı ve zulüm bu ülkeden dağılıyor. Ben nasıl ellerimi açayım? Kime nasıl dua edeyim? Kimi kime şikayet edeyim? Ve Şeyh Mehmet Ali'nin oğlu bunları anlatırken, Mustafa abi seni o kadar görmeden seviyordum ki gel burada kal. Medresede ye iç. Yok dedim, ağır bir mesele var dedim. Bu vatanın evlatlarının canı söz konusuyken bize uyumak da yatmak da haram dedim. Şeyh Mehmet Ali'ye selam söyle dedim, çıktım orada. Ve dönüşte manen yaralandım. Bu zalimler değil, siz bizi katletmek istediniz. Ha bu Adana Adliyesi'ndeki soytarılar biliyordu, doğuya gittik. Terörle mücadele savcısına gittim. Bir sonuç alamadım. Hastayken varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yapanlar, abi paranı vereceğim dedi, vahşice katletmek istedi. Adana Adliyesi'nde kayıtları sildiler. Devletin resmi kurumunda 4 tane hayali dosyayı hazırlayan Muhsin Yazıcıoğlu'nun katliamından sonra bizim diyor sana yaptıklarımızdan dolayı cezaevinde yan ölü olman lazım, yan aklını oynatmış olman gerekiyor. Yine doğuya gitmişim, bizim işimize karışmışım. Doğuya gitmişim, bizim işimize karışmışım dedikleri Mehmetçiğe saldıracaklar. Düşman bizi her yerde iyi tanıyor. Kafirler iyi tanıyor.
Münafıkları iyi tanıyor, siz de iyi tanıyorsunuz da kendinizi, Rabbinizi tanımıyorsunuz. O yüzden batılı hep seçiyorsunuz. Bu mübarek gecenin hürmetine Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir de bu zulüm durur inşallah, ama bundan sonra biz bir şey yapamıyoruz. Biz sadece uyarıyoruz ve bedelin en büyüğünü de bu hakikati bilip bildiğini kötüye kullananlar ödeyecek. Düşünün, Adana Valiliği bu zulmü bir saatte durdurabilir. Bir saatte. Adana Cumhuriyet Başsavcılığı da. Siz de durdurabilirsiniz. Unutmayın ki başkalarının hayatını bitirerek kendinize, sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Ancak ancak hayatını bitirirsiniz. Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. Şehitlerin anısına bir tasarım firması hayra bırakılacak. Sırf zulüm olsun diye orayı dağıtıyorsunuz. Ve kendinizle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastediyorsunuz. Devlet millet seferber oluyor. Siz yok olmayasınız diye gayret gösteren adamı tam 29 yıl boyunca insanlık dışı bir vahşetle yok etmek istediniz. Deli dediniz, kötü dediniz. Bir müddet sonra yazdığınız senaryolara kendiniz inandınız. Bu ülkede aklı başında tek bir adam vardı. Devlet tarafından 30 tane rapor verdiniz. Hangi bölgeye gitsek kimin rezilliği, kimin şerefsizliği çıksa, hainliği çıksa, devlet millet bir olup seferber olup bende gösterip aynı vahşi yaratıklar gibi katletmek istediniz. En son Alanya'daki yer Cenab-ı Allah dayanmadı. Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Bakın burada da gösteriyor. Bu üç boyutlu. Mazlumların, şehitlerin feryadı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. Manevi set kapanmadığı müddetçe, hakikat ortaya çıkmadığı müddetçe kapanmayacak. Bütün Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek, bütün insanlık yok olmaya da devam edecek.